Yıllardır kendi adını taşıyan programıyla ekranlarda yer alan Müge Anlı, açıklamalarıyla zaman zaman sosyal medyaya da damga vuruyor. Ekibiyle birlikte birçok olayda sır perdesini aralayan Müge Anlı'nın gözlerden uzak bir şekilde sürdürdüğü özel hayatı merak ediliyor. Peki, Müge Anlı kimdir, kaç yaşında, evli mi, çocuğu var mı? İşte Müge Anlı'nın hayat hikayesi. on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Müge Anlı, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun oldu. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesine başladığı yıl, Kanal altıda staja başladı. Staj yaparken kısa sürede kadroya alındı, yönetmen yardımcısı oldu. Kenan Erçetingöz'ün teklifi üzerine magazin gazeteciliğine başladı. Dobra Dobra adlı magazin programını Şenay Düdek'le birlikte sundu. Müge Anlı, Şenay Düdek'in ayrılığı ardından Pakize Suda'yla Kanal D'de program sunmaya başladı. Dobra Dobra adlı magazin programını Şenay Düdek'le birlikte sundu. Müge Anlı, Şenay Düdek'in ayrılığı ardından, Pakize Suda'yla Kanal D'de programa devam etti. Asıl çıkışını ise iki bin sekiz yılından itibaren sunmaya başladığı, şimdilerde gündemden düşmeyen, Müge Anlı ile Tatlı Sert ile yaşadı. iki bin on yılında Tatlı Sert ‘in yanı sıra Müge Anlı ile Mektubunuz Var adlı programı sundu. Anlı'nın bin dokuz yüz doksan üç yılında evlenip iki bin sekiz yılında boşandığı gazeteci Burhan Akdağ ile evliliğinden şimdilerde on altı yaşında olan bir kızı var. iki bin yirmi yılında araştırma şirketi Ipsos'un düzenlediği Türkiye'nin en güvenilir ünlüleri araştırmasında sunucu Müge Anlı ilk üçe girerek yüzde altmış bir virgül dört oy alarak ikinci oldu.